Merhaba arkadaşlar, Neomed TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane ve bir o kadar da çılgın bir projeyle karşınızdayım. Elimde görmüş olduğunuz Aqualife su altı jet motoru ile birlikte bakalım İstanbul sularında neler yaşayacağız. Hadi gelin hep beraber görelim. Arkadaşlar İstanbul suyu bugün çok soğuk ve aşırı dalgalı. Şu an teknedeyiz, yerimizde duramıyoruz. O kadar şiddetli bir dalga var. Ama buna rağmen bunu göze alarak geldik buraya. Evet arkadaşlar, şu an yavaş yavaş dalmaya doğru gidiyoruz. Gel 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 gel. Gel kanka. Allah.
Dur.
Gel. Gel şuradan tut lan.
Ben geliyorum, sen git.
Gel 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 gel. Kanka önce şu suya kendimizi alıştırmamız lazım. Gerçekten hava aşırı rüzgarlı ve şöyle gör sahili su akıntı var burada. Yani mücadele edeceğiz. Bakalım karşımıza <laughs> neler çıkacak. Boğulursam 911 arayın. Gel gel gel.
Amerika içinde. Amerika değil burası.
Kanka 911 ulusaldır. Her yerde geçerli. Bro su buz gibi ya.
Ya.
Harbi diyorum. Gel gel. Gel kanka gel gel. Gel gel. Kanka su nasıldı?
Buz gibi abi.
Buz gibi.
Derin dondurucu gibi aynı.
Gençleştin mi?
Aynen.
Kanka yani bak suya giren arkadaş söylüyor, diyor ki su buz gibiydi diyor, artık biz ne yapacağız? Aga su gerçekten çok soğuk ya.
Ya hadi korkma, hadi korkma ya. Ne olur sana.
Harbiden çok soğuk ya.
Sen yaparsın hadi. Hadi.
Selçuk yapar ha.
Selçuk yapar.
Kanka harbiden buz gibi yalnız su ha.
Hadi hadi bir anda atla hemen.
Birinci alışıyorsun abi.
Bir yandan nereye atlıyorsun oğlum?
Atla bir anda.
Yaklaş yaklaş gel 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 gel. Gel. Oo. Abi girince alışıyor muyuz? Yok yok, girince alışıyor muyuz suya? <laughs> Sıcak mı? Belli. Buranın yerlileri var. Abi diyor ki su diyor sıcak. Ama şu an ayaklarımı hissetmiyorum ben. Aga hissetmiyorum, yok bende. Anlamadım.
Pardon.
Orada durduğuna göre demek ki sıcak.
Su sıcak. Ha bak şuraya kadar artık ayaklarımı hissetmiyorum.
Ama dün dursaydın, dün duramazdın ama.
Bir şey diyeceğim. Gel bu aleti sen dene. Kişiyi değiştirelim abi direkt.
Atla çabuk. Abi şuna bir seni atlasın ya.
Sen yap, sen yapsan sen takip ediyorsun.
Tamam bakacağız.
Bakalım nasıl kullanıyor görelim.
İşte ilk defa kullanacağım ben de. Belki de kullanamam yani, ürünün ne olduğunu bilmiyorum daha.
Yok. Evet, pilli bu galiba değil mi?
Nasıl?
Pilli.
Pilli, başeyli, akülü.
Akü yani.
Akülü.
Hızlı.
Yani hızlı kulaç. Öyle diyeyim.
Böyle tutuyorsun.
Diğer türlü bunu şöyle gel abi.
Böyle.
Bak bunu şurayı göğsüne dayıyorsun.
He.
Yatıyorsun böyle, uzanıyorsun.
Pervane nereye gelecek öyle mi?
Yok, pervane kapalı.
Olsun gene göğsüne gelmiyor mu pervane?
Ha, yok altına gelecek. Şu şekilde altına gelecek.
Altına gel.
Buradan gazı veriyorsun. Seni götürüyor. Hızlı kulaç. Hızlı kulaç yapıyor bu.
Karşıya gidip gelmek lazım.
Gidip götürür getirir.
Hadi.
Bir de yolda bırakmasın yani.
Bir yolda bırakmasın sonra Selçuk.
Yani yolda bırakırsa artık sen de onu bırakırsın. Flash'la devam. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yalnız ben yüzme de bilmiyorum abi.
Tabii tabii hadi. Submarina Selçuk.
Submarina Ahmet, Submarina. Girdin.
Biz yaparız hadi.
Allah!
Bismillah. Ha.
Peki. Hepsi bu işe.
Değil bu işte, alıştım.
Bu ne be? Evet arkadaşlar, şu an buz gibi suya girdim.
Makineyi veriyorum.
Kanka makineyi şu an bir alıştırma yapıyorum, tamam mı? Bir dakika kardeşim ya, bir dakika ya, bu suya alışmak kolay mı? Çevir abiye, kolay mı abi?
Yok.
Zor değil mi? Zor zor.
Zor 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 zor.
Adam buraya yıllarını vermiş abi, tamam mı?
Antrenman yap biraz, antrenman yap, ısınırsın.
Adam buraya yıllarını vermiş. O bile soğuk diyor.
50 sene. 50 sene.
Bak 50 sene.
Evet.
Evet Selçuk.
Hadi.
Hadi bir daha.
Açıl. Ha bak bu kadar.
Şu an kanka yakın gelir misin? Şuraya gelir misin? Merdivenden ineceksin. Gel buraya.
Ayağım kayıyormuş kanka.
Gel gel gel.
Baktım ben denedim, ayağım kayıyor.
Bırak abi. Bırak bende. Evet arkadaşlar, aleti suya soktuk. Evet. Şurada kilidi var. Kilidini açıyorum. Oo, beni götürmeye hazırlanıyor Ahmet. Yandan gel. Yandan gel Ahmet, yandan gel. Kanka ben bunu götürürüm.
O mu götürüyor, hakikaten mi götürüyor seni?
Abi bir dakika, bir de şöyle deneyeyim bakayım, ben akıntı var belki de o yüzden götürmüyordur.
Hakikaten seni götürüyor. Daha çalışamadı ki onu. Çalışa bakalım abi. Bak bakalım şuna, asıl bakalım gidiyor mu gitmiyor mu?
Asıl şimdi bakalım.
Bu sadece kendini götürüyor.
Çalıştır bakalım şimdi.
Yok abi, kendini götürüyor.
Açmıyor bu abi.
Arkadaşlar şu an suyun içerisine girdik. Bu aleti deniyoruz. Bu aletten ben çok umutluyum. Hala umutluyum. Yapacak bir şey yok. Şöyle geriye gideceğim. Geriden size doğru gelmeye çalışacağım. Şu an aletin etkisiyle geleceğim. Bakayım bir.
Abi gitmiyor ya. Peki yukarıda çalışıyor, aşağıda mı çalışmıyor?
Aşağıda da çalışıyor da çekmiyor. Çekim gücü yok. Paletlerim var. Versene bir.
Bir şeylik var bunda.
Bunda bir...
Acaba uzak tutmam mı gerekiyor? Kendine değil uzak tutman gerekiyor.
Suyun üstüne fazla batırma.
Ha?
Aa, çekiyor.
He?
Dur bakayım, çekti sanki.
Suyun üstüne fazla batırma, alta batır,
Ha? Ha?
Böyle mi?
batırma. Ha, batırma öyle yap.
Öyle batırma fazla ha.
Ha.
Bak götürüyor.
Paletlerle şimdi destek alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi paleti taktım abi. Şimdi onu deneyeceğiz.
Palet vurmayacak. Paleti mi Hafif hafif düz bırakacak palet.
Düz mü bırakayım ayağı? Düz mü kalayım?
Düz kalacak.
Tamam.
Biraz batır aşağı.
Ucu biraz bassın aşağı ucu. Ön taraf.
Abi çok az çekiyor ya.
O zaman motoru güçsüz.
Hayır hayır. Onun şeyde motorda sorun var.
Nasıl?
Tabii motoru güçsüz o zaman.
Motorda sorun var ona. Onun motorda sorun. Ben yaptım onu, gördüm, biliyorum.
Nasıl bir sorun var abi?
O akü şeyi yapmıyor onda. Tam şarj etmemiş.
Güçsüz değil mi?
Gücü yok onun.
Güç yok değil mi abi?
Evet, gücü yok. Hem de onu biraz bayağı suyun yani 30 santim aşağı batıracağım onu. Kafayı yukarıda tutmayacağım.
Bak kanka şuraya bir yaklaştır kamerayı.
Abi bu çalışmıyorsa batır bakayım onu aşağı.
Yaklaştır.
Çalıştırdan batır aşağı.
Batın aşağı.
Aşağıya bakın.
He?
Aşağı bak aşağı.
İtiyor mu seni? İtiyor mu? Döşüne koy. Burana koy.
Beni itiyor şu anda.
İtiyor mu seni?
Oo, beni itiyor.
Şimdi yapıyor. Tamam, aynısını işte.
Öyle işte öyle bak.
Aynısını yapacağım.
Abi biz bunu yanlış mı kullanıyoruz acaba?
Evet.
Bunu böyle mi kullanacağız?
Herhalde.
Öyle olmaması lazım.
Ya sen onu
Aa, beni götürüyor kanka bu.
Hayır hayır.
Palet taktık. Olmadı. Şu şekilde geri geri bak şimdi bak. Alttan al. Şu şekilde kendime doğru. Tam ters istikamete doğru taktığım zaman şurayı göğsüme dayıyorum. Beni geri geri çok güzel itiyor. O konuda problem yok. Bak şimdi çalıştırdım.
O zaman şeyde terslik var.
Yüzü koyun yap bakayım. Yüzü koyun yap.
Şeyde terslik var.
Pervanede mi ters var?
Pervanede terslik var. Var.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim bak, seni bu sistemde götürüyorsa bunun bence mantıklısı şöyle tutup
Pervane mi ters? Buyur abi.
Evet.
ya böyle yapacaksın onu ya böyle yapacaksın.
Onu çevirme işte. Onu çevirme
Şöyle mi?
Yok yok hayır hayır.
olmuyor.
Bombayı yana getir ucunu.
Öbür tarafa.
Neyi?
Ucunu şeye getir, pervaneye getir, buraya götür. Ha tamam.
Buraya getirdim. Tamam.
Şimdi yüzü koyun böyle tut onu. Şöyle.
Ya abi işte.
Böyle mi? Ama beni geri geri götürüyor.
He ben diyorum.
Olmaz.
Böyle yapınca beni geriye atıyor bak.
Şimdi bak bir şey diyeceğim.
Bak götürmede problem yok.
Pervaneyi ters çevir.
Gerçi.
Anlatamıyorum. Ter o.
Öyle ya böyle ha.
Pervane değil.
Yok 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 yok.
Anladım, sökeceğiz bunu.
Yukarıya çıkar. Pervaneyi ters taraftan çevir.
Abi ters gidiyor bu. Böyle yapınca gidiyor. Bak böyle yapınca gidiyor. Çok da güzel gidiyor. Arkadaşlar aleti ters çevirdiğim zaman şu şekilde bu sivri kısmını tekrar söylüyorum. Şu sivri kısmını kendime böyle getirdiğim zaman beni geri geri götürüyor bu alet.
Hadi bir daha git.
Ama bunu düzelttiğim zaman abi kalıyor bu, gitmiyor ya. Bak motor da güçlü, bir tık böyle bir hareket de var bak.
Selçuk. Abi.
Yaklaş abi, yaklaştır kamerayı. Bak. Alet çalışıyor.
Lan pervane ters koyduğun zaman gidiyor.
Abi bunda pervaneyi ters koyma şansımız yok.
Ya, gibi abi. Gene
Tek taraflı bu.
Bir düğme olmasın, bir düğme olmasın.
Yok yok, düğme falan hiçbir şey yok. Sadece aç kapa var. Abi şöyle bir dalalım bakalım. Daha fazla uzatmıyorum. Gel abi karaya çıkalım, karada konuşalım.
Of ya.
Gel abi.
Arda değil galiba.
Dün akşam şarjını da fullledim. Normalde bunun bataryası daha düşük. Biz buna daha güçlü bir batarya taktık ki bizi yolda bırakmasın, daha uzun çalışsın ve daha güçlü çalışsın diye. Yani biz elimizden gelen bütün imkanları sağladık. Arkadaşlar Waterlight'ı kullanmaya geldik. Kullanmaya çalıştık. Ya biz başaramadık ya da gerçekten ürün sıkıntılı çıktı. Suda gitmiyor. Uğraştım, bütün çabaları sarf ettim.
Yani bu havada suya da girdim. Su daha ısınmamış olmasına rağmen İstanbul'un boğazına girdim. Buz gibi su. Uğraştım, çabaladım ama olmadı yani. Makine gitmiyor. Keşke gitseydi. Adımız çıkacak kanka. Ne diye biliyor musun? He, başaramayanlar.